Almancı Çolo kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Beni bilmeyenler için ben Masum Erdem'le. Bugün sizlere Almanya'da yeni çıkmış, yeni onaylanan, meclisten geçen kanun için rahatsız edeceğim. Bilgi vereceğim. Şimdi rahatsız etmemden kastım şu olacak arkadaşlar. Eskiden ne vardı? İltica ediyordun. Bu iltica sürecin işte beş yıla yakın sürüyordu. Bu beş yılın sonunda adapte olduğundan dolayı, oturum aldığından dolayı, şey, dil öğrendiğinden dolayı oturum alıyordun. Şimdi öyle değil arkadaşlar. İşlemleri hızlandırdılar. Gerçekten problemi olan insanlar altı ayda oturum alabilecekler. Ama işte herhangi bir problemi olmayıp buraya gelenler ise altıncı ayın sonunda e, reddi ve terki tek seferde alıp buradan geri gidebilecek. Yani gönderilecek. Şimdi şöyle bir olay söz konusu. Eskiden ne oluyordu? Atıyorum mesela. Hmm, şöyle izah edeyim. Aslında doğru doğru cümleyi kurmaya çalışıyorum. Şimdi şöyle anlatayım size. Geliyordun, ilk mahkeme sürecin böyle bir altı ay bir zaman verildiler. altı ay sonraya mahkeme oluyordu anca. Evet, mahkemeye kadar işte dil kursuna yazılıyordun. İşte o sırada sağlık kartların birçok şeyin çıkıyordu. Dil kursuna yazılıyordun. Sonra işte ilk mahkeme oluyordu. Ee, bir altı ay sonraya da işte cevap geliyordu ya da bir yıla. Sonra ne yapıyordun? Red geldi mi İtiraz ediyordun. Bir, bir yıl daha sürüyordu. Sonra bir daha mahkemeye giriyorsun. Yine cevabını beklemek bir, bir ayı buluyor. Böylelikle ne oluyordu? Sizler iki üç yıl kalıyordunuz. iki yıl, iki üç yıl içinde bir işe giriyordunuz. Vergini ödüyordunuz. Verginize. Ee, dil kursu, adaptasyon oluyordu. Ne oluyordu? Alman hükümeti artık sizi kabul etmek zorunda kalıyordu. Ama şimdi öyle bir şey söz konusu değil. altı ay içinde mahkeme olup bitecek ve e, terk alanlar terk, oturum alanlar oturum alacak yani. Sıkıntılı bir dönem. İzlediğiniz için teşekkür ederim.